Ya 1-0 öne geçtik, 3 puanı kaçırdıktan ziyade o iki direkten dönen topla beraber ya aslında bir puanı iyi kurtardık diye düşünüyor olabilir.
Çok enteresan. Olabilir. Çünkü
Ki Trabzonspor hakikaten oyunu yıktı ve işte tam bu noktada bir başka isme dikkat çekmek istiyorum. Hani Hüseyin Türkmen konuştuk, Abdülkadir konuştuk ama bir isim var ki 1 milyon euro maliyetle alındı. İsrail Ligi'nden geldi.
Hapoel Beersheva.
hı.
Ve ya açık konuşayım, çok enteresan bir futbolcu.
İlk yarıda kötüydü ama. Tek kanattan gittiler.
Nwakaeme kötü değildi.
Top oraya gelmedi.
Sanki saklıyordu kendisini işte ikinci yarı patlamak üzere. Ben hani çok fazla geriye koşmadı belki. Savunmaya yardım ediyor duran toplarda falan. O da enteresan.
Ediyor.
Tabii ki etmesi lazım. Etmezse olmaz.
Ya Trabzonspor'u
Artık günümüz futbolunda oraya geleceksin yeri.
Top dağıtıyor, içeri giriyor, adam eksiltiyor, şut çekiyor, pas veriyor.
Serkan.
Hava hakimiyeti var. Çok enteresan bir performans.
Trabzonspor'u hiçbir sezon bu kadar kadro bakımından Nwakaeme.
Nasıl okunuyor? Nwakaeme mi? Nwakaeme.
Kadro bakımından bu kadar çaresiz görmedim. Yani hamle oyuncusu bulamıyorsun ve oynayan oyuncular da bunun bilincinde öyle bir fedakarca oynuyorlar ki.
Evet, çok eksik var.
Ya Zeki 2 sene önce falan sözünü kestim kusura bakma da.
Yani estağfurullah.
Trabzonspor'un yedek kadrosunu biz sayıyorduk var ya 6-7 tane.
Evet, evet. Başakşehir'in kadrosu gibi.
Bak vallahi öyleydi ya.
Şimdiki kadro gibiydi.
Öyleydi, evet.
Yani Ersun Hoca zamanı mıydı?
Evet, evet. Ersun Hoca zamanıydı. Evet, evet, evet.
Ya inan 7-8 tane. İnan bu oyuncular nasıl yedek kalır falan dediğimiz kadro vardı.
Evet, evet.
Şimdikileri tanımıyorum.
Ama şimdi daha iyi oynuyorlar.
Ha şimdi daha mücadeleleri bir kere çok üst düzeyde.
Keyif veriyorlar. Keyif veriyorlar.
İyi mücadele.
Düşünsenize Sivasspor'da oyuna sonradan girenlere bakın. Kone, Torje,
Torje tabii.
Evet.
Pap, bunlar bilinen oyuncular. Yani onların hamleleri daha aslında hani kağıt üstünde etkili hamleler gibi duran hamleler.
E tabii canım ya.
Erman Toroğlu da aramıza katıldı. Evet hocam, çok enteresan bir maç izledik. İlk yarısı, ikinci yarısı iki ayrı, ayrı film gibi. Yine tartışmalı pozisyonlar, enstantaneler var. Birazdan özet geldiğinde tabii ki dikkatle masaya yatıracağız. Bakalım nasıl bir <laughs> ameliyat yapacaksın bu sefer bilmiyoruz ama birkaç pozisyon çok enteresan. İki direkten dönen top, 1-0 geriye düştü takım. Trabzonspor düşen takım ardından galibiyeti kaçırdı. Ve birkaç oyuncuya sen ayrıca izlerken biz çok dikkat çektin.
Şimdi benim takıldığım bir şey var. Zeki iyi bilir tabii burada da. Trabzon'un kadrosunda yani yedek dahil kaç tane Trabzonlu oyuncu var? Ben bakamadım.
Ya şöyle söyleyeyim.
5 tane 11'de vardı.
11 tane 11 Trabzonlu 29 kişilik kadroda, Antalya'ya giden kadroda 11 tane Trabzon doğumlu oyuncu vardı.
Değil değil. Bugün sahaya çıkan kadroda yedekler dahil kaç tane Trabzonlu var?
Hocam söyleyeyim mi? Söyleyeyim.
Söyleyelim.
Uğurcan Çakır, Hüseyin Türkmen, ilk 11 için konuşuyorum.
1, 2, 3, 4, 5,
Abdülkadir Parmak, Abdülkadir Ömür, Yusuf Yazıcı.
5,
Yedeklere baktığımızda da bildiğim kadarıyla Murat Cem, Muzaffer, Arda kaleci, Batuhan
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. 11 ya da 12. Batuhan'da. Tabii tabii.
Batuhan Trabzon değil mi?
Berkay, Ali Osman, Kerem Baykuş.
Kerem Baykuş benim.
Hocam 3, 6, 7, 11'i kesin, 12.'den ben de emin değilim.
11 ya da 12.
Trabzon, altyapı.
Kerem'e bakıyorum.
Türkiye Ligi'nde hangi takımda vardır bu?
Hiç kimse de yok.
Hiç kimse de yok. Buna yakın biraz Bursaspor var.
Bursa belki. Bursaspor.
Bir alt ligde de Altınordu var.
Şimdi Trabzon'un şekli bu olması lazım. Herkes akıl veriyor da.
Trabzon'muş 12.
Abi parayla saadet olmuyor.
12 mi?
Kerem Baykuş da Trabzonlu.
Yani bu çocukların yanına serpiştireceksin.
12.
Defansa bir adam alırsın dışarıdan. Orta sahaya bir adam alabilirsin dışarıdan.
Bir golcü.
Bir golcü alırsın dışarıdan. Yani bunları oturtacaksın. Bazı takımlar vardır mesela o, şu, şu oturur. Yanına ötekilerini koyarsın. Trabzon bunu yapmaya mecbur. Bunu yapmazsa Trabzon'un şu geçtiğimiz 15 yılına yazık oldu bence.
Evet.
Şimdi şu takımı gördükten sonra bu takım mağlup da olurdu bugün. Ama bakın Trabzon takım ne zamandır söylüyoruz bunu. O iki oyuncuyu yollayıp kaleciyle santrforu bütün şekli değiştirdikten sonra Trabzon'un şekli değişti. Tebrik ederim başkanı ve Ünal'ı. Doğru yolu bu Trabzon'un. Ha bu sene şampiyon olurlar olmazlar. Her sene şampiyon ya olacaksın diye bir şey yok. Bir de sen bu depremi geçirmişsin. Para pul bilmem ne. Öyle hemen şampiyonluk mampiyonluk olmaz. Ama bu takıma seyirci sahip çıkacak. Full yapacak stadı. Bu çocukları delirtecekler. Seyirci. Bunlar delirirler Trabzon'da biliyor musun? Seyirci delirtecek bu çocukları.
Nasıl yani?
Tempoyu basacak, delirtecek.
Yani şey oyun anlamında.
Ha yani coşturacak.
Tabii tabii.
Coşturacak.
Kafaya, tekmeyi kafaya sokacaklar, uçacaklar, açacaklar. Topçular iyi olur, çıkar bunlar.
Zevk alacaklar oynadıkları oyundan.
Evet. Ben bugün keyif aldım Trabzon'dan.
Bu arada Ünal Karaman pozisyon önümde oldu, faul değildi demiş.
Hatalı işler yapmadılar mı? Kim?
Sivas'ın
Ona bakalım.
Sivas'ın golünden önce.
golünden önce.
Bakalım.
Ben baktım.
Baktın mı hocam? Gittin mi?
Gittim içeri baktım abi.
<laughs>
Konuşacağım.
Tamam.
Şimdi görüntüyü bekliyoruz biz de. Özetle beraber o pozisyon tabii çok kritik. Maçta 73. dakika 0-0 bir faul kararı. Sonra itirazlar uzun süren. Hani
Ve ondan sonra da iki topta gelen gol. Sivasspor'un golü geldi öyle.
aynen.
Ben bir karar sahibi değilim o pozisyonla ilgili. Bakacağız. Ben de buraya geldiği zaman bakacağım.
Yayında net bir şekilde göremedik.
Hatırlamıyorum. Ya yok. O pozisyona orada karar veremedim ben.
Evet.
Hocam senin saydığın isimleri maçta bilmiyorum ne kadar farkındasın ama birkaç isme çok ayrı bir yer verdin. Biz maçı izlerken kendi sohbetimizde. Hüseyin Türkmen'i ayrı bir yere koydun stoperdeki.
Evet. Çocuğun stili var.
Girişi güzel.
Evet. Temiz.
Akıllı bir oğlan. Daha bu çok yeni.
Evet.
Bunlar daha dolacak. Fizik olarak dolacak. Mesela kaleci de öyle. Kaleci de iyi bir kumaş.
Bir kurtarış yaptı, inanılmazdı, evet.
O da biraz dolacak. Evet. Onun da fiziği biraz daha bacakları, omuzları bilmem nesi biraz dolacak onun.
Tabii.
Yiyecekler bunlar ama abi fırsat kalmadı ki Trabzon'a bunları yapmak için. Trabzon oralarda buralarda saçma sapan işler yapan bir takımdı. İlk defa Trabzon uzun yıllardır
Transfer anlamında söylüyorsun.
Tabii tabii onu söylüyor.
ilk defa Trabzon Trabzon gibi.
Evet.
Trabzon'un böyle olması lazım. Mağlup olur, bir şey olmaz. Ama Trabzon'da sahanın dolması lazım. Trabzon'da da mağlup olabilir.
Oluyor hocam.
Ama seyirci sahip çıkarsa bu çocuklar çok kademe götürürler. Çok çıkarlar.
Hocam kötü oynayabilirler, kötü koşmazlar bunlar.
Bir de şu var İlker. İlker bir de bunlar böyle çıkınca alt tarafa öyle şevk gelir ki.
Herhalde
Evet öyle zaten.
Ulan bu iş oluyormuş yani.
hepsi oraya yukarı çıkabilmek için
Evet.
Abi getiriyorlar dışarıdan tonla paraları. Şimdi ben Ersun Yanal zamanındaki Trabzonspor'a bakıyorum. Şu Trabzonspor'a bakıyorum. İkisini yan yana oynatın, siyahla beyaz kadar fark var. Kimler almadılar abi?
Evet.
Öyle Trabzon'da futbolcular özel şoförle möferle stada gidemezler.
170 hocam.
Özel şoförle möferle gidersen Trabzon'da oynayamazsın.
Hocam Halilhodzic ve Ersun Yanal döneminde yapılan transferlerle 170 milyon lira olan borç 1 milyar liraya çıktı. Hiçbir başarı yok. Belki bu sene bu takım, bu çocuklar Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanacak.
Ya
830 milyon TL
Evet.
Trabzon
artmış.
Evet.
gene. Bak bugün o şey var. Bakamam mi ne olanın ismi?
Evet.
Evet, Nwakaeme.
Abi o normal bir insan değil o. Ben ona normal bir insan diyemem abi. Onda motor mu var?
Sen Gomis'e de böyle demiştin.
8 silindir bir şey. Yok abi bu daha tuhaf. Gomis hani daha şeydir. Gomis getir vurayım da bu öyle değil abi. <laughs> Omuzu koyuyor, ayağı koyuyor. 2 kişiyi geçiyor, 3 kişiyi veriyor, alıyor. Omuz koyuyorlar. Kalçayı ona koyuyor, buna koyuyor. Abi enteresan bir adam.
Evet.
Bir de dikkatim bir şey çekiyor. Genç çocuklarla münasebeti çok iyi.
Evet. Evet, evet.
Bak Trabzon'da genç çocuklara böyle yürü lan filan diyecek adam yok.
Saha içinde tartışmıyorlar.
Sosa da abilik yapıyor.
O çok iyi.
Aynen öyle.
Daha Sosa filan yok ya. O çok iyi. Onun için Trabzon doğru gidiyor abi. Doğru bir iş yaptılar. Ameliyat doğruydu. Yanlış bir iş yapıp hastayı öldürmesinler.
Bugünkü Sivasspor maçında Başakşehir hariç belki de bütün takımlar şu futbol karşısında kaybederlerdi.
Ameliyat doğru yapıldı.
Kaybedebilirlerdi. Sivas gerçekten güzel oynadı. İyi takım da olmuş.
Sivas takımı iyi takım canım. Sivas
Sivas iyi takım.
Çok iyi takım.
takımı yani Robinho'yu
Çok iyi oynadılar.
Ha son 20 dakika iş Rus ruletine döndü.
kaybetmelerine rağmen iyi de oyuncu almışlar.
Evet, evet.
Çünkü orta saha kayboldu.
Aynen.
O alıyor, hücum ediyor. O yani iş kontrolsüz bir hale geldi.
Evet.
Evet, evet.
Sivas çok erken golü yedi. Sivas golü attıktan sonra yemese bitirebilirdi maçı.
Hemen 2 dakika sonra yedi.
Tabii.
Ama ondan sonra da 3 tane olurdu.
Tabii.
İki tane topun direkten döndüğü,
Aynen aynen.
Yani direkten döndü.
birisi kalenin ağzından Nwakaeme vurdu.
Mesela Yusuf vuracağına, son topu vuracağına ayak içi koysa, cepheye ayak içi koysa gol yapar. Ki yapıyor onu ayak içini.
Evet.
Vurmadan ayak içi koysa gol yapar. En son pozisyon.
Hatırladım. Adamın ayağına çarpıp buradan gitti dışarıya.
Ama niye? Çok yoruldular abi.
Bir de Yusuf ön libero oynadı bugün.
Hiç alışık çok yani bizim alışık olmadığımız bir yerde oynadı bir.
Abi Trabzon doğru iş yapmış. Ben onu söyledim. Bak bugün Trabzon bu kadar yabancıyla oynasaydı değil bak. Kaç tane Trabzonlu var?
Hocam sahada 11 tane yerli oyuncu varmış. Ben baktım işte vardı. Arada bir Lucescu'ya gönderme yaptım.
Evet.
<laughs> Neredesin diye.
Ya şu maçı izlemiyorsun da hangi maçı izliyorsun hocam?
11 tane yerli vardı çünkü.
Mesela hani şu anda bu pazar günü milli takım hocası ne yaptı? Hani ben gerçekten merak ediyorum ya.
Abi ille büyükleri seyretmek, yani şeyi mi seyredeceksin? İstanbul'daki maçlar, büyük takımlar falan. Bak burada sana potansiyel faydalanabileceğin oyuncu sayısı var hocam.
Diyordu ya gençleri oynatmıyorsunuz ben kimi alacağım diyordu.
11 tane ya. İki de oyuncudan bir tanesi
Al sana genç.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
yerli işte.
Az önce dediniz ya stadı doldurması lazım. Başakşehir maçında 45 bin taraftar vardı. İki bölüm halinde Türkiye'de ilk defa koreografi yapıldı.
Evet, bu arada bir dakika, Abdülkadir Parmak da Trabzonspor Teknik Direktörü de aynı demeci vermiş. Abdülkadir Parmak diyor ki yediğimiz golden önce kesinlikle faul yoktu. Emek veriyoruz, daha dikkatli olunmalı diyor.
Onu hocam gösterecek zaten. Yayıncı kuruluşta böyle pozisyonları, gri pozisyonları 3-5 kez göstermesi lazım. O da onların eksikliği diye düşünüyorum. Geleceğim nokta şu, Erman Hocam.
Ben bu yaştaki futbolculara şu tavsiyeyi yapayım.
Hocam.
O kardeşime. Sus, hakeme sen konuşma. Papazlar konuşsun konuşacaklarsa. Sen gir içeriye. Sen bu yaşta bu işlere muhatap olma.
Hocam mutlaka sorulmuştur o yüzden, sorulmuştur.
Yapma. Hayır abi yapma. Bu işlere ben karışmam de.
Hocam maç sonunda muhabir soruyorsa ve o da bir şey
Arkadaşlar bakın.
Hocam söylemek zor.
görmüşse söylemesi normal değil mi?
Hocam,
Aynı fikirde değilim sizden. Arkadaşlar İlker de aynı fikirdeyse söylesin. Ben aynı fikirde değilim. Sen yeni çıkıyorsun, sen hakem falan karıştırma. Bırak senin antrenörün mü konuşacak, yöneticin mi konuşacak?
Hele yeni çıkan oyunculara yok abi.
Sen girme. Topa girme, sakatlanırsın.
Doğru söylüyorsun.
Hocam az önceki
Görmedim de ya.
Ne zaman hakeme girersen aciz duruma düşersin ki hakemler iyi değiller. Kabulüm. Ama bir de bazı şeyler var abi.
hocam az önce söylemek istediğim yarım kaldı. Onu söylemem lazım.
Söyle abi.
Buyurun.
Belki bilginiz yok bu konuda. Enteresandır. Başakşehir maçında o kadar işte Halil Umut Meler'in, VAR hakemi Fırat Aydınus'un kurban olmasına rağmen Trabzon o seyirci 45 bin seyirci sahaya bozuk para bile atmadı. En ufak bir küfür bile yoktu.
Doğrusu yapmış.
Ama ne oldu? Disiplin Kurulu PFDK yani Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Trabzonspor seyircisinin yani o maçtaki tam 27 bin Trabzon taraftarının Passolig'ini bloke etti. Gerekçe ne biliyor musun?
Ne?
Centilmenliğe aykırı harekette bulunmuş taraftarlar.
Ne yapmış?
Centilmenliğe aykırı hareket, işte muhteşem bir koreografi vardı. Tribünlerden ıslık dışında hiçbir şey yoktu. Taraftar alkışladı, başka bir şey yoktu.
Ama açıklama yazmışlardır.
Küfür müfür varsa yazmışlardır.
Açıklama bu. Centilmenliğe aykırı hareket.
Küfür diye.
27 bin kişi mi küfür etti hocam? Duydunuz mu siz? Ben sordum özellikle, küfür falan olmamış statta.
Ben duymadım ama bilmiyorum.
Ben duymadım.
Şimdi bir tane de gözlemci yok biliyorsun.
27 bin kişi hocam, 27 bin kişi ne demek biliyor musun? İstanbul'dan duyurulur. Trabzon'da 27 bin kişi küfür etse İstanbul'dan biz duyardık. Yani söyleyeceğim şu, kurullarda, hakim kurulunda, federasyonda, federasyon dışındaki kurullarda kesinlikle istedikleri gibi at oynatan bir zihniyet var.
Buna bakmak lazım. Var.
Trabzonspor iki kez ama
Günaydın. Yeni mi görüyorlar bunu? La yıllardır bunu konuşuyorum ben.
hocam
Disiplin kuruluna ben 3 tane soktum. Senden 2 var. Tahkimde bizim adamımız daha fazla. Bunlar disiplin kurulunda senin adamın fazla, benimki az. Yıllardır bu yapıldı. Zeki, sen yılların gazetecisin. Ben yıllarca bunları konuşuyordum.
işte
Bazı yerlere ters geliyorum.
hocam bravo.
Ondan sevmiyorlar.
Bunların gerekirse ipliğini pazara çıkarmanın zamanı geldi. Çünkü orada müthiş bir çeteleşme var belli ki. Bu görünüyor. Kendi fikrinden, kendi düşüncesinden olmayan hakemlere görev de vermiyorlarmış. Onların hepsini artık bir şekilde haber yapıp Türk futbolunu
Şey neymiş ya, bir dakika. Zeki, kendi fikri, kendi düşüncesi neymiş ki yani Türk futbolunun, onların amacı futbola <laughs> hizmet etmek değil mi? Fikir, düşünce ne oluyor da yani vermiyorlar.
bilmiyorum artık, bilmiyorum artık.
O çok sıkıntılı bir iş.
Yani şöyle söyleyeyim.
Bak öyle değil mi? Yani.
Gazetecilik görevi gereği bu kadar şehrin, takımların, taraftarların canını yakıp psikolojisini bozuyorlar. Orada kim adalet dışına çıkıp istediği gibi at oynatıyorsa ve makama geldikten sonra bu şekilde rahat rahat Ali Kıran baş kesen rolündelerse gazeteci olarak bunları bulup çıkarmak, haber yapmak bizim de boynumuzun borcu. Bir haftadır haberler yapıyoruz. Erman Hocam da çok güzel yazılar yazdı. Devam edeceğiz. Fenerbahçeli, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, canı yanan herkes bizim peşimizden geliyor. Çünkü artık halının altına süpürülmesin. Şu temiz futbol, temiz sayfa.
Şimdi size çok değişik. O zaman madem geldi söyleyeyim. Biraz daha sonra söyleyecektim.
Evet.
Bir yaptığım haber istihbarat bu. Hiç kimse bilmiyor bunu şu anda Türkiye'de. Hocam Galatasaray Konya maçından sonra
Hı hı.
Galatasaray Kulübü Futbol Federasyonu'na resmi yazı yazıyor. Antetli kağıtla. Diyor ki Galatasaray Konya maçında VAR'daki arkadaşlarla sahadaki arkadaşlar neler konuştu? Biz bunun dökümünü istiyoruz diyor Galatasaray Kulübü.
Evet.
Evet, bunu biliyoruz.
Evet.
Galatasaray Kulübü cevap vermiyor. Bunun üzerine Galatasaray Kulübü
TFF cevap vermiyor.
Evet.
Evet. Galatasaray'a cevap vermiyorlar.
MHK mı cevap vermiyor?
Futbol Federasyonu'na yazıyorlar.
Ha, vermiyor cevap.
Tamam. O da işte Galatasaray dedin de cevap vermiyor diye şey vermiyor.
MHK'ye yazmıyor, Futbol Federasyonu.
Tamam.
Bunun üzerine Galatasaray International Board'a yazıyor. Onlar cevap veriyorlar.
Aa.
Diyorlar ki araştıracağız, bakacağız, size gerekli bilgileri vereceğiz. Eğer böyle bir şey uygulanırsa dünyada ilk olacak.
Vay be. Çok güzel.
Şu ana kadar yok. Resmi yazmış Galatasaray Kulübü ve onlar cevap yazmışlar. Bizim federasyon yazmamış, onlar cevap yazmışlar. Bakacağız, board. Bakacağız, gereğine bakacağız, sizi bilgilendireceğiz, cevap vereceğiz. Çok teşekkürler demişler. Bakın abi, bir şey söylüyorum.
Aynı talebi Trabzonspor yönetimi Başakşehir maçından sonra da yaptı.
Bir şey sorayım.
Bir gün sonra basın
Evet, evet.
Doğru.
sözcüsü işte hayır yani açıklamayı
Nereye ama? Federasyona.
Federasyona yapıyor da oradan
yaptı.
Galatasaray şeye gidiyor,
cevap gelmiyor.
Başvuruyu yaptılar mı yapmadılar mı bilmiyorum.
board'a gidiyor. Tamam. Bakın arkadaşlar, biz kendimizi bazen küçük görüyoruz.
Hakemle VAR arasındaki konuşmayı sor Trabzon. Evet.
Bunu birkaç sefer anlattım. Avrupa'da liglerdeki dördüncü hakem uygulaması bizden çıktı, benden çıktı.
Evet.
Bizden çıktı, benden çıktı.
Bir toplantıda.
Turgut Özal rahmetli Ankara'ya giderken arabayla yolunda diyorlar ki Kocaeli Fener maçı, sen oynuyor musun bilmiyorum.
Sene kaç?
Bilmiyorum. Geliyor abi kalabalık ana baba günü. Korumalarıydı, o suydu, bu suydu filan. Abi pist doldu. Pist doldu. Foto muhabirleri dediler ki biz çıkmıyoruz dışarıya. Avrupa kupaları maçlarında uygulanıyor 4. Ama hiçbir Avrupa ülkesinde uygulanmıyor. Dedim ki siz çıkmadan, kale arkasına gitmeden spor yazarları, foto muhabirleri gibi kale arkasına gitmeden başlatmayacağım. Başlatmadım. 17-18 dakika sürdü. Abi bakan arıyor. <laughs> Bu ne rezalet? Cumhurbaşkanının olduğu yerde maç nasıl 15-20 dakika geç başlar? Şenez Erzik arıyor, Doğan Babacan'ı rahmetli. Ne bu rezalet, ne oldu? Araştırıyorlar. Karar veriyorlar ki Erman Toroğlu'nun yaptığı uygulama doğru. Ama diyorlar ki bu böyle kalmaz. Bunu bir şey yapalım.
Resmiyete dökelim.
Şenez Başkan devreye giriyor. Ahmet Güvener'le konuşuyorlar. Doğan abiler UEFA'ya, FIFA'ya yazıyorlar. Kabul ettiriyorlar. Avrupa'da ilk başlayan ülke biziz dördüncü hakeme.
O öncü olmuşuz ilk defa.
Sonra da diğer Avrupa ülkelerinde, başladı. Niye abi yani biz niye yapamayalım bazı şeyleri?
Peki Avrupa'da bunun örnekleri var değil mi Serkan? Var mı?
Var.
Yani şeyin maç, o konuşmaların ben bir iki yerde yayınlandığını sanki duydum.
Şu ana kadar yok olduğunu biliyorum.
Öyle mi? Hiç yayınlanmış mı?
Hayır, Hollanda'da bir
Bir yerde yayınlandı.
Bir
maçtan sonra açıklandı.
Bir yerde bir
yerde bir şey yaptılar.
Hollanda.
Bir Almanya'da oldu, bir de Hollanda'da oldu ama oralarda da bazı şeyler çıktı.
Hollanda'da bir kere oldu galiba.
Sakat sesler çıktı. Şimdi gelecek cevap çok enteresan. Board enteresan tabii.
Yani güzel ama bunun resmiyete dökülmesi güzel.
Hocam böyle infial yaratan olayların ardından o konuşmaları herkesin öğrenmesi aslında şeffaflaştırır ve hiç kimsenin kafasında da soru işareti kalmaz.
Evet.
Biz bu sefer saçma sapan belki kendi kendimize senaryolar üretiyoruz. Ya bir yayınlayın, herkes öğrensin. Orada artık maçın hakemi mi, VAR'daki mi, kim yanlış yapmış ona göre bütün Türkiye'de öğrenmiş olur. İnsanların aklına da başka türlü fikirler gelmez. Yanlış bir şey değil yani. Ne olur abi açıklansın. Çok yani ayıp bir şey mi var orada konuşmalarda? Yok.
İlker, futbolda para büyük.
Çok büyük.
Bunun bahisi var, bilmem nesi var, şampiyonlukları var, varoğlu var. E bu hakemler de artık eskisi gibi değil. Hani bir de lan biz para mı alıyoruz? Bayağı da iyi para alıyorlar.
Yo, iyi de iyi kazanıyorlar.
Yani niye bazı şeyler gizli olsun?
Aynen.
Belli münasebette, saygı çerçevesinde bazı şeyler yapabilir insanlar ya. Niye ben yaptım oldu diye gitsinler?
Aynen.
Çünkü onlar da eğer hata varsa düzelsinler.
Bu kadar hocam. Raporlar falan bazen çıkıyordu ya ortaya.
Evet.
Evet.
Dakika.